Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evinizde hayvan besliyorsanız hani sürekli derler ya, evin bereketi kaçar diye. Hani böyle bir şeye mahal vermemek için bu yazdığımız kağıdı bir çıktısını alıp bilgisayardan evinizde herhangi bir yere koyun. Evinizin bereketi, nasip kısmeti daha fazla açılacaktır. Ayrıntılı bir çalışma isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Her konuda yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem külmag işlemidir. Külmag işlemi, evinizde yapılmış büyü, muska ya da benzeri bir şey varsa bunları bozmak için yapılan bir işlemdir. 20-25 gün içinde evinizdeki bütün olumsuzluklar ortadan kalkar. Bu hazırladığım kağıdı ateşle yakın ve küllerini lavabodan suyla gönderin. Ayrıntılı bunu ekran görüntüsü alın. O şekilde yapın ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.